Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Birinci sorunun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi sorumuzun yanıtını biz Adana açmışız. Temel kavramlarla ilgili bir sorumuz bu. Şimdi bakalım neler vermiş bize. İşte anladığımız kadarıyla 3 tane malzeme var. Bakın 1, 2, 3 tane malzeme var. Bunlarla ilgili olarak işte uzunluk, efendim öz direnç, kesit alanı gibi kavramlar her birinde verilmiş. Ve bunların kendilerine göre dirençlerinin R1, R2, R3 olduğu söyleniyor. İşte öz dirençlerini tekrar okumuyorum soruyu, tanımlıyor. İşte boylarını tanımlıyor, kesit alanlarını tanımlıyor. Ve buna göre, tamam mı? Buna göre bir zahmet diyor. İşte R1, R2, R3 arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bizim hatırlamamız gereken şey belki de şu. Yani bir direncin etkilendiği faktörleri düşünürsek öz dirençle doğru orantılıydı. Hani öz direnci ne kadar büyük olursa direnç de o kadar büyük olur. Uzunluğuyla doğru orantılıydı. Kesit alanıyla da ters orantılıydı. Yani iletken ne kadar uzun olursa direnç o kadar uzun olur. L iken R ise 2L iken 2R olur. Kesit alanı, yani iletken telin kesit alanı ne kadar kalın olursa elektrik akımının o kadar rahat geçeceğini söyleyebiliriz. Ve dolayısıyla direnç de o kadar düşecektir. Yani daha çok elektrik akımının geçtiği yerlerde özellikle kalın kabloların kullanıldığını biliyoruz. Hani mesela bir masa lambamızın kablosu ile bir kettle'ın, bir bulaşık makinesinin, çamaşır makinesinin kablosu aynı kalınlıkta değildir. Ve dolayısıyla da hani rahat akım geçmesini istediğimiz yerlerde kalın kablo kullanırız. Çünkü direnci düşük olur. Şimdi biz de bu bağıntıya, yani bu bağıntıdan yola çıkarak, hatta burada verilmemiş ama ben yine de söylemek isterim. Genellikle sıcaklık arttığı zaman, genellikle hani bir iki tane sıra dışı bir şey vardır. Onları hani saf dışı bırakmayalım diye konuşuyorum. Yani direnç artar. Sıcaklık artarsa direnç artar. Genellikle hadi %98 diyelim, tamam mı? Yani genelde öyle sorularla ya da sıcaklıkla direnci değişmeyen madde diye konuşurlar. O zaman biz burada arkadaşları sıralamaya başlayalım. Şimdi R1 dediğimiz vatandaşı şöyle yapacağız. 3 rho çarpı 2L bölü A diye yazdık. Buraya bakıyorum şimdi. R2 diye artık yazacağım tek tek. Ondan sonra da çarpmasını bölmesini yapacağız. Bölü 2A diye geçti. R3'e geldim. Evet. Onda da işte nedir? Rho'sunu bulamadım da bir an. 2 rho çarpı 3L bölü A bölü 2. Şimdi şöyle şeyler var elimizde. Şimdi efendim burada gördüğünüz gibi bakın şöyle diyelim. Herkeste rho, L, A var. Rho, L, A var. Ben böyle yapıyorum şaşırmamak için. A var. Şu 2'yi de buraya takla attırırız. Burada galiba yukarıda 6 vardı. 2 de geldi. Burası 12 yaptı. Buraya baktığımız zaman 6 bölü 2'den 3 var. Buraya baktığımız zaman da 6 var. O zaman sıralama belli oldu galiba. R3 birinci sırayı aldı. Sonra R1 geliyor. Ondan sonra da R2 geliyor. 3, 1, 2 şeklinde gelecek. 3, 1, 2 şeklinde yanıtımız Adana. Yine de kontrol ediyoruz. Bakın yanıtımızı Adana açmışız. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. İkinci sorumuzun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi ikinci sorumuzda yanıtı Ceyhan açmışız. Bakalım ne diyor? Şekildeki R direncinden K'den L'ye doğru elektrik akımı geçiyor. Güzel. Elektrik akımının yönü verilmiş. L noktasından potansiyeli eksi 4, L noktasından değil L noktasının olması gerekiyordu. Burada bir cümlede düşüklük olmuş. 4 volt olduğuna göre K'nin potansiyeli değerlerinden hangileri olabilir? Bizim burada bilmemiz gereken şey şu. Eğer elektrik akımı K'den L'ye doğru gidiyorsa burası arkadaşlar yüksek potansiyeldir. Şöyle yapalım. Burası alçak potansiyel. Tamam mı? Böyle pot diye kısaltıyorum. Elektrik akımı her zaman, bakın elektrik akımı diyor. Elektronların akış yönü demiyor. Elektrik akımı her zaman yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru gider. Peki bunda ne söyleyebiliriz? İlk önce sıfır potansiyeli kendimize bir referans alalım. Yukarıya doğru giderek artan potansiyel değerleri yazalım. Şu şekilde gidebiliriz. İşte 3 volt, 4 volt yukarıya doğru böyle takılabiliriz. Aynı şekilde daha kötü değerlere doğru, daha düşük potansiyellere doğru da şöyle yapabiliriz. Eksi 2V, eksi 3V. Bunu isterseniz sayısal olarak düşünün. Hani 3 volt, 4 volt, 5 volt diye. İsterseniz de ne bileyim hani 3V, 4V diye hani V'nin değerinin ne olduğunu belli olmadığı durumlar olsun. Şimdi burada işaretlere dikkat edeceğiz. Mesela şunu diyemezsiniz, tamam mı? Bakınız şunu diyemezsiniz. İşte burada artı V var. Burada da eksi 4V var. Eksi 4V daha yüksek. Hayır, burada işaretlere dikkat ediyoruz. Yani sıfırdan yukarıya doğru çıktığınız zaman, yani bu üst tarafa doğru giderken potansiyelin arttığını söylemek zorundasınız. Aşağıya doğru negatif değerlere doğru giderken de potansiyelin azaldığını söyleyebiliriz. Şimdi L noktasının potansiyelinin eksi 4 olduğu söyleniyordu. Şimdi o zaman ben şöyle diyeceğim. Eksi 4 voltluk potansiyeli buraya bir yazalım. O zaman elektrik akımı yani bu tarafa doğru gidiyorsa kesinlikle eksi 4 volttan daha yüksek potansiyeller olması lazım. Bakın eksi 3 volt olur. Neden? Eksi 3 voltu şöyle yazdığımız zaman hemen şuradan bakın. Yani eksi 3 volt eksi 4 volttan daha büyüktür. Sıfıra daha yakın olduğu için onun daha yüksek potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. O zaman da yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru yük akışı olur. Bu tamam. 2 volt zaten olur. Yani 2 volt, yani pozitif 2 volttan bahsediyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Üçüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Üçüncü sorumuzda yanıtı Denizli açmışız. Şimdi şekil zaten burada, bir soruyu okuyalım. İç direnci önemsiz üreteç. Zaten biz bunu bu şekilde vermek zorundayız. İç direnci önemsenen üreteçlerle alakalı olarak artık karşımıza bir şey gelmiyor. R1 ve R2 dirençlerinden oluşan elektrik devresinde A ampermetresi ve V voltmetresi şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre X anahtarı kapatıldığında A ve V'de, yani ampermetre ve voltmetrede okunan değerler nasıl değişir diye soruluyor. Şimdi şöyle bir yani hafiften kaydıralım hem de seçenekleri görmeye çalışalım. Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken şey ilk önce devrenin nasıl bağlı olduğu başlangıçta. Hiçbir şey aklınıza gelmiyorsa ilk önce üreticinin uçlarına yani harf vermekte fayda var. K ve L noktaları olarak bu harfleri veriyorum. Ampermetrenin hatırlarsanız eğer iç direnci sıfırdır. Yani bir tarafındaki harf neyse diğer tarafındaki harf de odur. Dolayısıyla önüme gelen her yere şu anda K yazabilirim. Ampermetre bana o noktada sıkıntı çıkarmıyor. Şimdi buralar hep K oldu. L de buradan geliyor. Şöyle baktığımızda L, burası da L, burası da L. Bu şekilde K, L, K, L, K, L, K, L. Yani burada paralel bir yapı görüyoruz. X anahtarı açık olduğu için R2 direnci henüz çalışmıyor. Sadece kim çalışıyor? R1 çalışıyor. Bunu biliyoruz. Ona göre de buradan akım geçiyor. Peki şöyle diyebilir miyiz? Mesela bu üreticinin EMK'sının epsilon olduğunu söylersek, KL arasında epsilon varsa sonuçta R1 direncinin uçları da KL olduğu için orası da epsilon kadar enerji harcar. Yani biz V eşittir hani I çarpı R dediğimiz zaman V yerine aslında üreticinin EMK'sına epsilon dediğimiz için epsilon koyabiliriz. Peki buradaki I nedir? Hani I1 diyeyim ben buna. Sonuçta buradaki anahtar açık olduğu için buradan akım geçemez. Bu bir. Voltmetre kendi üzerinden zaten akım geçirmez. O zaman bak burada I1 dediğimiz şey aslında şu anda ampermetreden geçen ana koldan gelen akım oluyor ve devreyi böyle dolaşıyoruz. Buradaki de R1 oluyor. Bu şekildeydi. Sonra ne oluyor? Sonra diyorlar ki anahtarı biz kapatıyoruz. Peki bu arada voltmetre ile ilgili herhangi bir şey söylemedik ama anahtarı kapatmadan önce isterseniz onu da belirteyim. Voltmetrenin uçlarındaki harflere bakarsanız KL, KL, KL. Şimdi sen anahtarı kapattığın zaman herhangi bir kısa devre olmuyor. Sadece R2 direncini devreye katmış oluyorsun. Hatta yine onu da KL arasına bağlayarak yani sisteme paralel olarak yerleştiriyorsun. Paralel olarak bağlanmak demek, yani sonuçta KL'nin arasında üreticinin olduğunu düşünürsek üretici direkt olarak bağlanmak demek şu anda.
Bunu ben yani anahtarı kapattığımda, yani sonuçta voltmetrenin uçlarındaki harfler K ve L idi. Bunlarda herhangi bir değişiklik yok. O zaman ben daha önce KL okuyorsam, anahtar kapatıldıktan sonra da KL arasını okuyorsam voltmetrede okunan değer değişmeyecektir. Hiç eşdeğer direnç falan bulmama gerek yok. Sayı vermeme gerek yok. Akım bulmama gerek yok. Sakın bu numarayı yemeyin. Paralel bağlı olmak demek böyle bir güzellik demek işte. Ne olacak? Direkt olarak yani üretece bağlı olmak demek. Şu anda bak böyle yani anahtarı kapatınca voltmetrenin uçlarındaki harfler değişmiyorsa okuduğu değer niye değişsin ki? Peki bunu kapattığımızda ne oluyor? Bunu kapattığınızda bunu da buraya eklemiş oluyorsunuz ya. Buradan da bir akım geçmeye başlıyor. Bu tarafa doğru artık yine o da KL olduğu için, hatta şöyle yazalım. V eşittir hani I çarpı R genel bağıntımız. Epsilon zaten hani o da KL olduğu için ona da I2 diyelim çarpı R2 diyelim, tamam mı? Oradan da iyi kötü bir akım geçmeye başlayacak. Yukarıdaki eski R1'e baktığımız zaman onun da uçlarının hala KL olduğunu görüyoruz. Harcadığı enerjinin epsilon olduğunu görüyoruz. O zaman şuraya daha önceden yazdığımız şey hala geçerli. O zaman onun akımı değişmiyor. Yani buradaki I1 akımı değişmiyor. Devreye yeni katılan R2 yüzünden buraya bir I2 akımı geliyor. O zaman ana kolda, yani şöyle yukarıya doğru çıkan ana kolda eskiden I1 vardı. Şimdi neye dönüştü o? I1 artı I2'ye dönüştü. Dolayısıyla ampermetrede okunan değer de ne olacaktır? Artacaktır. Sorumuzun yanıtı Denizli olur. Tekrar bir kontrol edelim. Evet, üçüncü soruda sorumuzun yanıtı Denizli'ymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Dördüncü sorunun çözümüyle karşınızdayım. Sorumuzun yanıtını, dördüncü sorunun yanıtını Edirne olarak açmışız. Şekildeki iç direnci önemsenmeyen üreteç, R direnci, Reosta, A1, A2, A3 ampermetrelerinden oluşan elektrik devresi verilmiş olup Reosta sürgüsü ok yönünde çekiliyor. Buna göre hani bizim söylediklerimiz doğru mu yanlış mı bir zahmet onları söyler misin diyorlar. Şimdi devreye baktığımız zaman yine ilk önce karmaşık gibi gözükse de üreticinin uçlarına bir harf verelim, KL diye. Önümüze kimse çıkmadığı sürece yani buralara hep L diyebiliriz. Hatta ampermetrelerin diğer taraflarına da L diyebilirim ama kendini belli edeceği için artık o tarafa doğru ileriye girmiyorum. Yani isterseniz şuraya da şu noktaya da ne diyebilirsiniz? L diyebilirsiniz ya da buraya da yine L diyebilirsiniz. Buradan geliyorum ki ampermetrenin iç direnci 0 olduğu için diğer tarafa da aynı harfi verebilirim. K var. Burada da o zaman K var. Şimdi bunları yazmam iyi oldu. Neden derseniz bakın şimdi bu direnç ne hangi Nasıl diyeyim harfler arasında. Bak burası KL arasında. Güzel. Şimdi reosta diyoruz. Buradan mesela akım geliyor ve şuradan yukarıya çıktıktan sonra gidiyor. Yani bizim muhatap olduğumuz direnç kısmı şu hani sürgüye kadar. Şimdi birazdan bunu bu tarafa doğru çekecekler. Yani şuradaki direncin arttığını söyleyeceğiz biz reostada. Ama sonuçta ne yaparsanız yapın sol tarafı yine K olacak. Tepesi yine L olacak. Çünkü buradan L geliyor. Yani demeye çalıştığım şey şu. Yani ister en üst katı düşünelim, isterseniz şu ara katı düşünelim. Yani hiçbir şekilde uçlardaki harfler değişmiyor. KL olarak kalıyor. Burada da ben yine üretece epsilon dersem, üreticinin devreye verdiği enerjiye epsilon dersem, bakın şurası için konuşursak, en üst taraf için konuşuyorum. Epsilon eşittir. Hani oradan geçen akıma I1 diyeyim çarpı R. Şimdi dirençte herhangi bir değişiklik var mı? Sürgüyü sağa sola götürdüğümüzde bir şey oluyor mu? Hayır. Burası sabit kalıyor. Sen sürgüyü buraya götürdüğün zaman bizim üst tarafta K ve L noktalarımız değişiyor mu? Hayır. Ben hala aynı enerjiyi alıyorum. O zaman buradan ne çıkıyor? I1 arkadaşlar sabit çıkar. Bu net. Şimdi buraya gelelim. Yani ikinci kata. Şurası için yaptığımı şöyle belli edeyim. Yine orada KL noktaları arasında olduğu için epsilon var. Ondan sonra I2 çarpı artık R diyeyim ben. Hani reostanın sürgüsünü R olarak kabul edelim. Tamam mı? Şimdi burada bu epsilonun sabit olduğunu görüyoruz. Çünkü yine orası da K ve L noktaları arasında, K ve L noktaları arasında üreticinin size verdiği sonuçta enerji sabit. Ve sürgüyü sağa doğru götürdüğümüz zaman direncin arttığını söylemiştik. Direnç artarsa o zaman akımda ne olacaktır? Azalacaktır. O zaman I2 dediğimiz vatandaş da azalır diye şöyle notumuzu alalım. Peki burada neler oluyor bakın. Şöyle baktığınız zaman şuradan gelen şöyle bir ana kol akımı var. Yani I3 dediğiniz şey arkadaşlar ana kol. Bu tarafa doğru I2'yi veriyor. Üst kata doğru da I1'i veriyor. O zaman ben burada I3 dediğim şeyi I1 artı I2 olarak yazabilirim. Tamam mı? I1 zaten sabitti. Onda bir değişiklik yok. Ama I2 azalırsa o zaman mecburen I3 de azalacaktır. Şimdi ben burayla ilgili olarak söyleyebileceğim her şeyi söyledim galiba. A3 ampermetresinin okuduğu değer artar diyor. Hayır, azalır. Bu gitti. Şöyle evet azalır. Bu gitti. A1 ampermetresinin okuduğu değer değişmez. Onu zaten söylemiştik. Evet doğrudur. 3. Üçüncü önerme A2 ampermetresinin okuduğu değer azalır. Bunu söyleyebiliyoruz. 2 ve 3 numaralar doğru oldu. Sorumuzun yanıtı Edirne olarak geliyor. Yine bir kontrol edelim. Evet, dördüncü sorunun yanıtını Edirne açmışız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 5. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 5. soruda yanıtımızı Denizli açmışız. Güzel bir soru gerçekten de. Şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açıkken iç direnci önemsiz KLM üreteçlerinden akım geçmiyor. Bu güzel. İlk önce bunu değerlendirmemiz lazım. Yani soruyu okumadan önce akım geçmiyormuş. Şimdi anahtar daha açık. Lamba ile ilgili hiçbir işimiz yok. Bakın şimdi buraya baktığınız zaman K ve L'ye bakarsanız kimin şampiyon olduğunu anlayamazsınız. Mesela L bu tarafa akım basmak istiyor. K de bu tarafa akım basmak istiyor. Kimin daha iyi olduğunu şu anda konuşamıyoruz. Ama M'nin yani akımı göndermek istediği yön belli. Yani bırakırsak bu tarafa doğru gönderecek. Yukarıda bağlantı olmadığı için ne yapıyor? Aşağıdaki üreteçlere doğru hani böyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama demek ki bu tarafa doğru da aynı hareket olmuş ki yani birbiriyle yenişememişler ki yani buradan herhangi birinden akım geçmiyor. O zaman biz galiba L'nin baskın oluşundan söz edemeyiz. Çünkü L baskın olsaydı, K'ye göre baskın olsaydı onlar bu tarafa doğru akım vereceklerdi. M de zaten böyle saat yönünde akım vermeye dünden razı. Burada dolanan bir akım görecektik. Böyle olmamış. Tekrar edelim. M bu tarafa doğru akım göndermek istediğinde K ve L ikilisi de ona aynı şekilde karşılık verdiği için bu potansiyel farklar birbirine eşit olduğu için birbiriyle yenişememişler. O zaman ben şunu söyleyebilir miyim? M eşittir K baskın olduğu için K eksi L diyebilirim. Hani L'nin dayağını yedikten sonra K kalanla artık idare etmeye çalışacak. Buradan sonrasında ne derim? At bunu karşıya. K eşittir L artı M şeklinde üreteçlerin EMK'ları konusunda karşımıza bir bilgi çıkıyor. Sen burada istersen K büyüktür L'de, istersen K büyüktür M'de ama yani L ile M arasında herhangi bir şey söyleyemeyiz. Kimin iyi kimin kötü olduğunu yani buradan çıkaramayız. Zaten o yüzden de dikkat ederseniz yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye geldi soru. Artık sorumuzu rahatlıkla okuyabiliriz. K'nin potansiyel farkı M'ninkinden büyüktür. K zaten herkesten büyüktü. Bu tamam. M'nin potansiyel farkı M ile L'yi karşılaştıramayız dedik. Buna soru işareti koyalım. S anahtarı kapatılırsa yeni bir şey söyledi. S anahtarı kapatılırsa ne olur? Bak şimdi bu da bu tarafa doğru akım göndermek istiyordu. Bu da bu tarafa doğru akım göndermek istiyordu. Birbirlerini yenemiyorlardı. Öyle kalmışlardı. Akım geçmiyordu. Ama bu anahtarı kapatırsak buradan gelecek olan akım lambadan geçer ve sonra tabii buralara yine dağılır. Yani bunlar birlik olup lamba üzerine akabilirler. Dolayısıyla lamba da burada ne olacaktır? Yanacaktır. S anahtarı kapatılırsa lamba yanar lafına katılıyoruz. 1 ve 3 doğru oldu. Sorumuzun yanıtı Denizli oldu. Bir kontrol edelim tekrar. 5. soruda yanıtı Denizli açmışız. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 6. sorunun çözümüyle karşınızdayım. Şimdi 6. soruda yanıtımızı efendim Bolu açmışız. Bir bakalım. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalardan oluşan şekildeki elektrik devresinde X anahtarı kapatılıyor. Görüyoruz. Ne istemiş bakalım bizden? Der ki buna göre en çok kaç lamba ışık verir? Ne oluyor? Anahtarı kapattığı zamanki durumu soruyor. Bunu kapatırsak ne olur? Şimdi valla tabii üreticinin artısı burası olduğu için buradan bir akım geçecek yani. Ben bunun yandığını söylemek zorundayım. Bu tamam. Ama bundan sonra devre biraz karışık gözüküyor. Ona lütfen dikkat. Buradaki kısa devreleri görmeye çalışalım. Yani ona göre bakalım. Yani ben harf vermeye başlayacağım tabii burada. Mesela şuraya K harfini kullanıyorum. Buraya harf vermeme gerek yok. Zaten bu lambanın yanacağını biliyorum. Burada bir karışıklık var. Onu atlamaya çalışacağım. Yani ondan sonra buradan mesela K gelecek. Hoppa, kimse çıkmıyor önüme. Devam ediyorum. Burası K, burası K. Böyle oldu. Bakın iki ucunda da aynı harf var. İki ucunda da aynı harf olması kısa devre demekti. Yani iki ucu da aynı potansiyelde. Potansiyel fark olmazsa arkadaşlar elektrik akımı geçmez. Bu yanmadı o zaman. Bu gitti. Ama K'den de bu kadar, buraya kadar gelebildim. Şimdi bir de bu tarafa böyle bir L diyeyim. Yani artık yapacak bir şey yok. Anahtar kapandığı için buradan geliyor L. L geldi. Burası da L. Şurası da L. Y geçiyorum. Hiç kimseyle engelle karşılaşmadım. L, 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 hoppa L. Bakın ne oldu? L, L bu da yanmaz. L, L bu da yanmaz. Bunlar kısa devre oldu. Şimdi dikkat ederseniz yani elektrik akımı şuradan geçtikten sonra bakın şu lamba için K ve K ve L arasında. Buna bakıyorum K ve L arasında. Son olarak da şuna bakıyorum K ve L arasında. Yani şöyle bir şey oldu. Şuradaki lamba yanar demiştim ya. O lambayı şöyle göstereyim. Ondan sonra galiba şu üç arkadaş K, L, K, L, K, L dediğimiz lambalar şu şekilde dizilmiş durumda. Yani kimin hani yanıp yanmadığını söylüyorlar ama hani ben nasıl bağlı olduklarını da şöyle bir göstermek istedim. Karışık gibi gözükse de şunlar da birbirine paralel bir şekilde KL arasında bulunuyorlar. Onların öncesinde tabii ama bu ana koldaki şu arkadaşımız var. O yanacak, ondan sonra da bunlar yanacak. Yani toplamda 4 tane ışık veren lambamız söz konusu. Yanıtımızı kontrol edelim. 6. soruda yanıt 6'da Bolu. Biz de Bolu bulduk. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 7. sorunun çözümüyle karşınızdayım. 7. soruda yanıtımızı Adana açmışız. Bir bakalım sorumuz ne diyor? İç direnci önemsenmeyen üreteç ve özdeş lambalardan kurulmuş şekildeki elektrik devresi verilmiştir. Tamam, devre zaten karşımızda. Sıkıntı yok. Şöyle bir şey söylemiş. Buna göre parlaklığı en fazla olan lamba aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada lamba parlaklığı ile ilgili olarak tabii ki de farklı yaklaşımlar var. Ama yani neler de onlar, onu bir hatırlayalım isterseniz. Bir lambanın uçları arasındaki potansiyel fark ne kadar çoksa o lamba o kadar parlak yanar. Hatta formülün kendisini hatırlamak isterseniz V kare ile doğru orantılı olduğu için hani parlaklığı V ile doğru orantılı olarak hani konuşuyoruz ama hani formülü isterlerse V kare diye de söylememiz lazım. Onu da lütfen hatırlatmış olalım. Şimdi yani burada bir lambanın uçları arasındaki potansiyel fark 2 katına çıkarsa parlaklık 2 katına çıkmıyor. Karesi olduğu için 4 katına çıkıyor. Ama artar, azalır, bu büyüktür, şu küçüktür, bu eşittir demek için bize zaten yetiyor. Onu da rahatlıkla söyleyelim. Yani V'si büyük olanın parlaklığı büyük olur. Bir de ne vardı ikinci yöntem? Akım. Akımı çok olanın da parlaklığı çok olur diyebiliriz. Bunu da daha önceden söyleyebiliriz. Şimdi burada kolay olan, bakın devre karışık bir devre. Yani böyle kolay izah edilecek bir devre değil. Yani onun için bence yani potansiyele bağlı olarak gitmemizde fayda var diye düşünüyorum. Mesela ilk önce üreticinin uçlarına harf veriyorum ben. A ve B olarak işaretledim. Bu harfleri önüme kimse çıkmadığı sürece aynen devam ettireceğim. A buraya kadar geldi. B'yi götürüyorum. Şurası bakın B. Hoppa şuradan aşağı indi B. Şuraya geldim. Bakın artık şu köşeye B demiyorum. Şuraya geldim. Burası da B. Hoppa burası da B. Şimdi bakın B, B. Bu gitti bir kere. Bu kısa devre. Bu zaten yanmıyor. Tamam mı? Ondan sonra yani ne olabilir? İsterseniz şuraya da C diyebilirsiniz. Şimdi bizim üreticimiz AB noktaları arasında. Lütfen dikkat. AB noktaları arasında olan kim var? K var. Yani buradaki eğer enerji epsilonsa bu enerjiyi o da AB arasında olduğu için direkt olarak alıyor, direkt olarak kullanıyor. Bu alt taraftaki elemanlara baktığınız zaman sıkıntı var. Devre A ile B arasında ama arada bir C var. Yani şöyle A yaparsak, şu arada C var dersek, uçta da B dersek şu araya bak AC arasında M'yi atarız. Tamam mı? Şurada M olsun. Hani M lambası diye yazayım içine de. Sonra da C, B, C, B arasında NP'ler var. Yani burada değerini söylemiyoruz dikkat ederseniz. Şu ne kadar alıyor, bu ne kadar alıyor falan diye konuşmuyoruz. Bunların da N ve P olduğunu hatırlatalım. Sonuçta bu grubun tamamı epsilonu alıyor. Paylaşmak zorundalar. O detaya girmiyorum şu an. Ama K'ye baktığınız zaman kimseyle hiçbir şeyi paylaşmıyor. Direkt olarak AB arasında, AB arasında da epsilon var. Bu enerjiyi tek başına kullanıyor. Yani K ile benim şu yan tarafa çizdiğim devre birbirine paralel. Yani K bunların tepesinde AB'nin arasında tek başına duruyor. Ve bu enerjiyi tek başına kullandığı için de bu devredeki parlaklığı en fazla olan lamba da o olacaktır. K bizim yanıtımız oluyor. Yanıtımız Adana oluyor. Bir daha bir kontrol edelim. Evet, 7. soruda yanıtı Adana açmışız. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. 8. sorunun çözümüyle karşınızdayım. Yanıtımızı Adana olarak açmışız. Şöyle bir sorumuzu okuyalım. İç direnci önemsiz üreteç, özdeş lambalarla kurulmuş şekildeki elektrik devresinde XY lambaları ışık veriyor. Tamam. Şu anda anahtar kapalı, pardon özür dilerim. Anahtar açık olduğu için bu iki lamba yani yanmıyor. Özdeş lambalarmış, en azından onu biliyoruz. Tamam, şöyle ilerliyorum. Ne diyor? Buna göre S anahtarı kapatılırsa XY lambalarının parlaklıkları nasıl değişir? Başlangıçta ben şöyle göstermek isterim. Hani burada diyelim ki hani V kadar hani voltaj var, gerilim var. Buradan çıkan akım şöyle dolaşıyor. Yani ilk durumda karşımızda R ve R olarak özdeş lambalar diye söyleniyor ya. Bu Y, bu da X. Yani isterseniz tepelerine Y ve X diye de yazayım. Şöyle bir yapayım. Şu da X oldu bu arada. Tamam mı? Bunlar böyle eşit olaraktan şöyle bir görelim, tam görelim. Şimdi enerji, dirençleri ne olursa olsun aynı kablo üzerindeler ya, bunlardan aynı akım geçecek. Biz de aşağıda toplamda verilen enerji V olduğu için bunun hani I çarpı R, I çarpı R diye kendi voltajlarını bulalım. O zaman da bunları topladığın zaman da şurada verilen V'yi vermek zorunda. Yani bu başlangıçta V bölü 2 kadar enerji kullanırken bu da V bölü 2 kadar enerji kullanıyor. Bu ilk durumumuz. Tamam mı? Bu ilk durumumuz. Unutmayalım. Böyle dursun karşımızda. Sonra bakın şurayı kapatıyorlar. Şimdi ne oldu bakın. Yani ona lütfen dikkat. Şimdi biz burada bunlara R dersek. Şimdi Y'nin tepesinde iki kişi daha geldi. Bu ikisini hemen bir 2R diye söylerim ben. Ondan sonra buradaki R ile, yani Y ile bu 2R nedir? Birbirine artık paraleldir. Ben biraz önce burada sadece Y'nin değerini yazmıştım ya. Şimdi X'in yanına R olarak R değeri cinsinden ne yazacağımı belirlemeye çalışıyorum. Niye bunu yapıyorum? Çünkü R'lerle doğru orantılı bir şekilde V veriyoruz ya, onun için yapıyorum. Şimdi o zaman 2R ile R'nin paralel olduğunu düşünürsek paralel dirençleri bulmak için ne yapıyorduk? Ya paşa paşa işte 1 bölü 2R artı 1 bölü R eşittir 1 bölü R eşdeğer hani yapacağız. Hani burayı bulmak için. Ya da hani iki tane direnç için pratik bir yolumuz vardı ya, onu kullanacağız. Çarpımları bölü toplamları tadında. Şimdi çarpımları dediğinde 2R çarpı R var. Bölü toplamları diyoruz. Ne oluyor? 3R oluyor. Şöyle bir şey var. R'ler gitti. 2R bölü 3 geliyor. Yani ikinci durumda şöyle bir şey oluştu. 2R bölü 3 var. Tamam mı burada? O grubun temsilcisi olarak bak şu yeni katılan iki dirençle Y'nin yerine geçen direnç 2R bölü 3 oldu. Dikkat et. Tamam, burada o var. Yan tarafta ne var? R var. Ondan sonra bunları bir tokuşturacağız. Şimdi En azından eskiden R'den R, R idi. Yani ben burada sayısal değer bulmak zorunda değilim. Bakın çok rahat edeceğiz. Buradan ne geçiyorsa geçiyor, tamam mı? Şimdi sen burada I üssü çarpı 2R bölü 3 diyeceksin. Buraya geldiğinde aynı akım var I üssü olarak. Burada da I üssü çarpı R diyeceksin. Şimdi burası o zaman çok oluyor. Burası az oluyor. Ya hocam o kadar da farklı değiller. Yani önemli olan eşit olmamaları. Eşit olsaydı yukarıdaki gibi V bölü 2, V bölü 2 paylaşacaklardı. Şimdi sağ taraf çok. Yani enerji bakımından çok enerji harcıyor. Bu taraf az. Toplamları yine az ve çok dediğim şeyin ne olacak toplamları? Yine V'yi verecek. O zaman eskiden V bölü 2 alıyordu. Yarı yarıya paylaşıyorlardı. Şimdi çok dediğim için o zaman X'in potansiyel fark değerinde artış var. Toplamların yine V yapabilmesi için burada az dedim ya, eskiden yarı yarıya paylaşıyorlardı. Şimdi daha az alıyor. O zaman Y ile ilgili olarak da bir azalma söz konusu. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi X tabi buradaki arkadaşımızdı. X hani yan tarafta diye öyle bakmayın. X'in arttığını söyledik. Artar artar. Y'nin de azaldığını söyledik. Bunu Adana olarak işaretledik. Bir kontrol edelim tekrar. 8. sorumuzu Adana olarak açmışız. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.